Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Adem var. Kendisi uzun zamandır mentalizm ve illüzyonist sanatıyla ilgileniyor. Bugünkü konumuz illüzyonistlik nedir? İllüzyon nedir? Mentalizm nedir? Adem hoş geldin.
Hoş buldum. Hipnoz nedir? Bir de onu söyleyecek.
Hipnoz nedir?
Aynen, tamam.
Sahne gösterileri yapıyorsunuz uzun süredir zaten.
Aynen abi, küçük çaplı ama öyle büyük çaplı olmuyor yani. Böyle yeteneksiniz salonları gibi bir salon olmasa da yani evin salonu oluyor genellikle benimki.
Hı hı. Evet.
<laughs> Yok, fena da olmuyor.
Bir süredir zaten konuk etmemiştim seni. En son edebiyat konusundan konuşmuştuk, Türk Dili Edebiyatı'nı.
Aynen, aynen öyle.
O zaman konumuza <laughs> başlamadan önce hoş geldin diyorum.
Hoş buldum abi vallahi. Nasılsın, iyisin bu arada?
İyiyim, seni sormalı.
Hayırlı olsun kanalın tekrardan bu arada.
Tekrardan daha devam ediyoruz bakalım.
Böyle sanki benim haberim yokmuş gibi.
<laughs> Aynen.
Halbuki her zaman buradayım yani, değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Neyse.
Normalde de öyle olmuyor mu zaten?
Aynen arkadaşlar, haberim yokmuş gibi davranmam lazım şu anda. Nasıl başladın kanal işlerine? Bir anda ben sana soruyormuşum. <laughs>
<laughs> Bir süredir sahne gösterileri yapıyorsun.
Aynen öyle.
İllüzyonist ve mentalizm sanatıyla ilgileniyorsun.
Aynen öyle.
Nasıl illüzyonist ve mentalist oldun?
Şimdi şöyle, sürecin nasıl başladığını mı öğrenmek istiyorsun?
Evet. Hı hı.
Merhaba, benim adım Adolf. Benimki de Hans. Şimdi kardeşimle size bir sihirbazlık numarası yapacağız. Hadi gel. Bir, iki, üç. Anne! Anne! Altıma kalktı.
Abi çok merak ediyordum ben. Yani Yeteneksiniz Aref'ler çıktı. İşte ondan sonra Kıvanç ve Buraklar çıktı. Onlar zaten üst düzey yani.
Evet.
Hani merak ettim dedim, araştırdım. Ben bu işi yapsam nasıl olur? Kimden öğrenebilirim? Nasıl öğrenebilirim? Kitapları var mı? Kursları var mı? Vesaire diye düşündüm.
Hı hı.
En sonunda bir tanıdığım vardı benim. Abidin abi, biliyorsun zaten.
Evet. Abidin.
O aynen.
Yetenek Türkiye'ye çıkmıştı galiba.
Çıktı ve finalist oldu zaten ve yarışmayı da yanılmıyorsam altıncı bitirdiğini söylemişti bana.
Evet.
Onun yardımıyla olsun, onun verdiği işte demeçlerle olsun, yol gösterimleriyle olsun bir yola girdim.
Hı hı.
Bir yere geldikten sonra da abi kendin numaralar yazmaya başlıyorsun zaten, öyle söyleyeyim.
Kendi kendini geliştiriyorsun zaten.
Ya tabii ki de ilk benim başladığım süreç Abidin abimle başladı. O dedi ki şöyle şöyle başlaman lazım. Başladım. O süreçleri zaten detaylarıyla anlatırım ben sana.
Hı hı.
Ondan sonra öyle bir konuma geldim ki onun dediklerini yaptıktan sonra ha dedim artık şurada da ben kendim bir şeyler katmam lazım.
Evet.
Kendi numaralarımı kendim yazdım abi, öyle söyleyeyim.
Kendi numaranı kendin yazdın.
Aynen.
İllüzyon sanatı ile mentalizm sanatı aynı şeyler mi?
Aynı şey değil abi. Ya illüzyon diye hitap ettiğin şeyin hangi illüzyon gösterisini izlersen izle mutlaka bir fikir fikrin vardır. Bir fikir üretebilirsin.
Evet.
Hani Cem Yılmaz'ın bir esprisi var ya, kesin ip var.
Hı hı.
Hani o muhabbeti tüm illüzyon numaralarında yapabilirsin. Ama mentalizmi izlediğin zaman abi aklın durur. Bunun sırrı nasıl diyemezsin yani, anladın mı?
Hı hı.
Mesela hemen bir deneyelim mi istiyorsan?
Tabii deneyelim.
Mesela sana ben bir illüzyon numarası yapacağım abi. Bak bunun numarasını anlayabilirsin. Bir de mentalizm numarası yapacağım sana. Hazır mısın?
Tamam, hazır.
Şimdi bir tane kart seç. Ben hiçbir şekilde görmeyeyim abi. Tamam mı?
Seçtim dostum.
Seç abi. Kartını kameraya göster. Ben hiçbir şekilde görmeyeceğim. Ben oraya zoomlarım bu arada, merak etme.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar, gösteriyorum.
Aynen. Tamam.
Evet.
Var mı bir sıkıntı abi?
Yok, herhangi bir sıkıntı yok dostum.
Yok. Tamamdır. Desteği şu şekilde karıştırıyorum tekrardan. Bana herhangi bir yerde dur diyorsun.
Dur.
Dur dediğin yerden durdum. Kartını buraya kapatıyorsun abi. Tamam mı?
Tamamdır.
Kartını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Kartın neydi?
Maça beş.
Maça beş. Bana bir kez daha dur demeni istiyorum.
Dur.
Dur dediğin yerden kesiyorum. Desteği şöyle Bir kere daha karıştırıyorum. Bak bu yaptığım illüzyon numarası, tamam mı abi?
Evet.
Şimdi sana bir tane kart göstereceğim ve kartının bu mu değil mi olduğunu bana söyleyeceksin. Kartın bu mu abim? Şöyle kameraya da göstereyim.
Yok değil. Kupa üç kartımız bu, gösterdiği kart bu arada.
Kupa üç. Ka- Seçtiğin kart kupa üç değil miydi?
Değil.
Kupa üçü o zaman şöyle kapatıyorum. Avucunu alıyorsun kupa üçü mesela.
Aldım.
Burada kupa üç var. Kapatıyorsun.
Tamamdır.
Kapatıyorsun. Seçtiğin kart neydi senin?
Maça beş.
Maça beşti. Elinde ne koydum?
Kupa üç.
Kupa üç. Çevir bakalım eline seçtiğin kart geldi mi abi?
Oo çok iyi.
Maça beş geldi mi avucuna mesela?
Maça beş geldi. Aynen.
Tamamdır. Sıkıntı yok bu konu. Bak bu illüzyon numarasıdır.
Bu illüzyon numarası.
Buna istediğin her yorumu yapabilirsin. Bunun ucu vardır. Tamam mı?
Evet.
Ucu açık. Seyirci istediği yorumu yapar. İki kart kullanıyor der. İşte destenin hepsi maça beş der. Tamam mı?
Aha.
Halbuki ben kupa üçü nasıl gösterdiysem öyle olunca.
Yerini ezberlemiştir der.
Tabii yerini ezberlemiştir der. Bir şekilde biliyor der. Anladın mı? Ama şu da mental numara bak.
Evet.
Şu da mentalizm numarası. Desteği tamamıyla sana salıyorum.
Karıştırıyor muyum?
Karıştır. Karıştır ve içinden bir tane kart seç, seçtiğin kartı ayır abi. Ben hiçbir şekilde görmüyorum bak, böyleyim.
Tamam dostum. İçinden bir kart seçiyorum ve seçtiğim kartı ayırıyorum.
İçinden bir kart seçir. Aynen. Seç abi.
Tamamdır.
Se- seçtiğin karta bak önce, kameraya da göster güzelce. Ben hiçbir şekilde görmedim. Desteği tamamıyla kendin karıştırdın.
Evet.
Destede herhangi bir hile var mı abi? Bir de desteği güzelce bir incelemeni isteyeceğim senden.
Destede herhangi bir hile var mı?
Arkasını, önünü iyice bir incele şöyle. Bu yaptığımda mentalizm. Mentalizm kelime anlamı olarak zihin okumaktır bu arada, haberin olsun abi.
Zihin okumak.
Aynen öyle.
Akıl oyunları gibi bir şey diyebilir miyiz?
Diyebilirsin abi, aynen öyle. Zihin okumaktır.
Kartlarda herhangi bir hile, hurda bir şey göremiyorum.
Zaten normal bicycle diye D N R'da bulabileceğiniz bir deste arkadaşlar.
Aynen. Plastik kart değil mi?
Aynı plastik abi. Şimdi kartını seçtin sen, öyle değil mi?
Evet. Hı hı.
Şimdi kartını sadece avucuma koyuyorsun. Ben karta hiçbir şekilde bakmayacağım, tamam mı? Bu süreçte. Tamamdır.
Tamamdır.
Şimdi senden şöyle bir şey isteyeceğim. Kartımız burada, öyle değil mi? Var mı bir sıkıntı?
Evet. Yok.
Yok. Şimdi senden sadece kartını düşünmeni isteyeceğim ben. Kartını düşün abi.
Hı hı.
Kartına odaklan, kartına odaklan. Ve ben senin kartın hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. Senin kartın rakam değil.
Değil.
Değil, öyle değil mi?
Doğru.
Geriye resimde üç tane şık kalmıyor mu? Joker, Kral ve Papaz.
Evet.
Joker de değil diye düşünüyorum. Geriye kız ve kral kaldı. Çok kritik yerdeyim şu anda.
Joker de değil, evet.
Aynen. Ee, kız da değil.
Değil.
Kız da değil. <laughs> Öyle değil mi? O zaman senin kartın kral abi. Hemfikir miyiz bu konuda, kartın kral mı?
Hemfikiriz, doğru.
Doğru. Peki o zaman kartın e, karo değil abi.
Karo değil.
Karo değil. Kartın sinek de değil.
Yok değil.
Kartın ya kupa ya da maçı abi. Bu konuda hemfikir miyiz?
Hı hı. Evet.
Şimdi kart için biz ne dedik abi? Kral dedik ve ne demiştik? Sinek ve karo değil dedik, öyle değil mi?
Evet. Ya da kupa demiştik.
O zaman ya da kupa demiştik ama kartın kupa da değildir belki abi. Nedir? Kartın maça kral mı?
Maça kral.
<laughs> Aynen öyle.
Evet. Bu akıl okuma mı?
Bu tamamıyla zihin okumak.
Zihin okuma.
Desteği tamamıyla kendin seçtin. Hiçbir şey yapmadım ben.
Evet, kartı kendim seçtim.
Ben süreç esnasında böyleydim. Bu da mentalizmdir. Bunun herhangi bir açıklaması kesinlikle yok abi. Çünkü desteği ben elimi sürdüm mü?
Hmm. Hı hı.
Ve kartı ben kendi elimle sana seçtirdim mi?
Yok yok, deste elini sürmedim.
Hiçbir şey yapmadım.
Kartı ben seçtim. Kartı kendim kardım ve kartlarda hile var mı yok mu baktım.
Aynen öyle. İşte mentalizm de böyle bir şeydir. Bu da bu arada yapılabilecek en basit mental numaradır, haberin olsun.
Hmm.
Devamı da zaten gelir. Devam edelim abi.
İllüzyonistliğin veya mentalistliğin, yani mentalizmin bir kursu var mı?
Abi vardı ama şu anda sayıları giderek azaldı diye düşünüyorum abi ya. Ya Kızılay'da vardı hatta, ben de araştırmıştım, gitmeyi de düşünmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam iki yerde vardı da şu an devam ediyorlar mı etmiyorlar mı bilmiyorum ama var. Daha çok insanlar kurs değil de e, Magic Shop dediğimiz illüzyonistlik malzemelerinin satıldığı dükkanları açmayı tercih ediyorlar.
Hı hı.
Oradan gidip malzemeni aldıktan sonra artık sen de bir illüzyonistsin abi. Bak, bak illüzyonistsin diyorum.
Yani illüzyonistsin.
Aynen öyle.
Mentalist değilsin.
Değilsin.
Mentalist için bir yetenek lazım değil mi?
<laughs> Yetenek lazım abi.
Ya da doğa, hani doğuştan gelen bir güç mü diyebiliriz.
Ya doğuştan gelen değil abi yani. Sonuçta ben hani annemin karnından çıktığım zaman hani doktora seçtiğin kart bu muydu <laughs> diyerek çıkmadım, öyle değil mi?
<laughs> Yani.
Ya da işte beni doğuran ebeye annenin adı şu babanın adı şu demedim.
Evet.
Sonradan kazanmış olduğum bir özellik diye düşünüyorum bu. Bunun psikolojik kitapları var abi. Bu tamamıyla psikolojiyle bağlantılı bir durum aslında.
Hı hı.
Psikoloji kitapları okuyorsun, dergileri okuyorsun. Ondan sonra kendin evde böyle yoga tarzı şeyler yapıyorsun. İşte terapi dediği aynen onları çok yapıyorsun mesela.
Terapi.
Bu şekilde gelişiyor abi ve deneme yanılma yoluyla keşfediyorsun bu yolunu.
Evet.
Öyle söyleyeyim. İlk mentalizme başladığın zaman işler senin için yolunda hiçbir zaman gitmez zaten.
Hı hı.
Yavaş yavaş üstüne koyuyorsun. Koyduktan sonra yavaş yavaş tutturmaya başlıyorsun o şeyi. Ben mesela bu kupa papazı ilk başta bilemezdim. Kupa demişim, maça papazı bilemezdim mesela.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Daha sonrasında kendini geliştirerek.
Daha sonrasında yapa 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 pekişiyorsun ve zihin okumayı öğrendiğin için karşı tarafın ne seçtiğini, yani ne seçebileceğini, ne seçtiğini çok rahat bir şekilde sezebiliyorsun abi. Bu sezgi gerçekten var.
Hı. Peki sadece kartta mı geçerli bu sezgi, yoksa bir insanın karşı tarafında hani karşı tarafın düşündüğü şey ne? Onu bulabiliyor musun?
Bak şöyle. Yani ben bir kişiye, karşıma geçen bir kişiye mentalizm dediğim zaman o ne diyor? Zihin, zihin okumak diyorum mesela. Hadi aklımdan bir sayı tuttum onu bil. Öyle bir şey değil. Bak şimdi her şeyi programlayarak gidelim mi seninle abi?
Hı. Gidelim tabii.
Şimdi desteği kenara bıraktık. Desteğiyle işimiz yok. Bak her şeyi programlayarak gidiyorum.
Hı hı.
Mesela sen bana şöyle bir şey sorsan, aklımdan bir sayı tuttum, aklımdan bir meyve tuttum, o zaman bilemem. O zaman gerçekten bilemem. Bak programlayarak gideceğiz.
Evet.
Şimdi senden bir tane renk düşünmeni istiyorum abi. O renge iyice odaklanmanı istiyorum. O renge odaklan. Odaklan. O da o renkle alakalı bir tane eşya düşün.
Tamam, tuttum.
Eşya düşün.
Eşya.
Eşya düşün.
Tamam.
Düşündün mü?
Düşündüm.
Bir tane de ülke düşün. Örnek veriyorum ülke.
Tamam.
O ülkeyi seyahat ettiğini düşün. O ülkenin en meşhur şeyini düşün mesela. Tamam mı?
Tamam, tamamdır.
İlk başta bir renk tutmuştun, öyle değil mi?
Evet.
Tutmuş olduğun renk kırmızıydı. Doğru mu?
<laughs> Kırmızı. <laughs> Nasıl oluyor oğlum bu?
<laughs> Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Tamamdır. Şimdi ülkeni tahmin etmeye çalışıyorum. Ülken, ülke birazcık beni zorlayacak. Biraz daha düşünmek, biraz daha düşünelim ülke üzerine. Ülkenin en, en meşhur şeyini düşünebilir misin ülkenin? En meşhur şeyini. Bir de o ülkenin hangi kıtada olduğunu düşünmeni istiyorum senden. Hangi kıtada o ülke?
Tamam.
Avrupa'da diyorsun şu anda zihnine, doğru mu?
Tamam. Doğru.
<laughs> Doğru değil mi?
Ee, şu anda senin bulunmuş olduğun ülkede Fransa'dır abi. Doğru mudur?
Doğru. <laughs> Nasıl oluyor oğlum bu?
<laughs> Güzel. İşte.
Peki bundan gerçekten nasıl oluyor ya? Bir yetenek mi bu?
Bak bu gerçekten terapi diye hitap ettiğimiz şey ve karşı tarafın sezgilerini bir, bir anlamda kendine geçirebilmek. Böyle bir şey gerçekten var abi. Ama işin içine iskambil giriyorsa otomatikman illüzyonistlik giriyor.
İllüzyona dönüyor.
Tabii ki de aynen öyle.
<laughs> Güzelmiş.
Öyle bir durum var. Ama mentalizm tam anlamıyla bu.
Şaşırdım ama hani hani mesela peki karşı tarafa diyalog kurarken, tamam mı? Masa başı sohbet ederken konu hakkında ya bir fikir hakkında önceden onun düşüncesini sezebiliyor musun?
Tabii ki. Evet. Aynen öyle. Evet. Evet öyle öyle bir şey oluyor yani.
Tabii bu da sana bir artı katıyor diye düşünüyorum ben.
Artı katıyor da bu tehlikeli bir durum abi. Çünkü olayın nasıl sonuçlanacağını biliyorsun.
Hmm.
Nasıl şekilleneceğini biliyorsun. Yaşan, yaşanmaz bir ya aynen öyle yaşanmaz bir hale geliyor.
Belki kötü bir şey düşünüyor değil mi?
Kız arkadaşınla konuşuyorsun geleceğiniz hakkında. Seni aldatıp aldatmadığını mesela.
Buna kadar kestirebiliyor musun?
Sana yalan söylediğini ve nerede ne yaptığını bir şekilde biliyorsun o kızın. Öyle söyleyeyim.
Hmm.
Gerçekten çok çok tehlikeli bir şey.
Peki ona da böyle sorular sorarak mı buluyorsun yoksa hal ve hareket, davranış veya konuşma üslubundan mı seziyorsun?
Yok abi. İşin içine hal ve hareket giriyorsa o otomatikmen gözleme dayalı bir şey oluyor. Bu gözlem gözlemlik bir şey değil abi.
Hı hı.
Kar- karşı tarafı almak istediğin cevaba programlama.
Direkt zihin. Evet.
Bu. Mentalizm budur abi. Tamam mı?
Tamamen senin elinde olan bir şey zaten.
Tamamıyla benim elimde olan bir şey. Bak dedim ya, beni şu anda en e, iyi tanıyanlardan biri sensin, öyle değil mi?
Evet.
Mesela gelirsin bana, Adem bir yemek tuttum bil. Bilemem abi.
Hı hı.
Bilemem. Çünkü hazırlıksızdım ben o esnada.
Evet.
Bilemem. Ama abi şimdi karnın acıktığı zaman ne yaparsın? Bak. Sen de şöyle sıvı yemekler düşünelim. Çorba derim. Bak yavaştan mentalizme geçeriz, anladın mı mesela?
Hı, çözdüm, çözdüm.
Budur.
Tamamdır dostum. Bir diğer soruma geçiyorum eğer <clears throat> hazırsan.
Geçelim.
Doğuştan gelen güçlerin var mı? Yoksa her şey bir illüzyon mu?
Mentalizmi de katarak mı söylüyoruz?
Mentalizmde katarak tabii.
Beynin bir illüzyonu abi.
Beynin bir illüzyon.
Aynen öyle. Çok doğru. Doğuştan gelen bir güç değil abi. Yani beynin düşünceler ve sezgilerle kurgulamış olduğu bir illüzyonu diyebilirim.
Beynin bir illüzyonu.
Aynen öyle.
Tamamen bunu diyebiliriz.
Bir güç değil abi yani gerçekten.
Bir güç değil, bir
Yoksa hani mentalizm, yani tüm mentalist, bir dünyadaki tek mentalist ben değilim. Tüm mentalistleri alırlar, devlet bünyelerinde gerekli yerlere koyarlar, öyle değil mi yani?
kullan. Tabii canım, tabii mantıken.
Beni bir general general yap mesela.
<laughs> Yani.
<laughs> Ben hangi orduya dalamıyorum?
<laughs> Yani.
<laughs>
Hani şey mi? Tamamen üzerine konarak giden bir yetenek.
Çok doğru ama başlarda bir sene, iki sene sıfır çekersin.
Uzun bir süreç değil mi bu?
Sıfır çekersin.
Uzun bir süreç.
Çok uzun bir süreç. Sıfır çekersin. Ben lise birden itibaren başlamıştım. Şu anda yirmi bir yaşındayım. Sen düşün.
Yaklaşık beş altı sene diyebilir miyiz?
beş altı sene. Aynen. Bunun üç senesi çöp. Çöp.
üç senesi çöp.
Çöp. O kadar.
Deneme yanılma yoluyla geldin.
Deneme yanılma insanları karşıma alıyorum. Kendimi rezil ediyorum. Rezil. Renk tut diyorum. Adam mor tutmuş oluyor. Ben gidiyorum yeşil diyorum mesela.
He.
Anladın mı? Berbat zamanlardı. İşin kötü yanı ilk deneyimimi de sahnede yaşamıştım ben ve rezalet geçmişti yani.
Daha kötü bir şey olmuştur.
Aynen öyle. Neyse.
Bir diğer soruma geçiyorum eğer hazırsan.
<laughs> Tabii ki de.
<clears throat> Örnek aldığın bir illüzyonist sanatçısı var mı?
Var tabii ki de. Örnek aldığım e, yurt dışından var abi.
Kimdir?
Ya David Copperfield mesela.
Hı hı.
Bunlar çok güzeldir.
En bilindikleri o zaten herhalde.
Aynen. İskambil'de e, yanlış hatırlamıyorsam ismini hep yanlış telaffuz ediyorum da Shin Lim diye bir tane adam vardı.
Hı hı.
Öyle bir adamı e, örnek alıyorum İskambil oyunlarından.
Hı hı.
Ondan sonra David Copperfield dedim abi. Criss Angel. Keza muazzam illüzyonistlerdir bunlar. Bak bak illüzyonistlerdir bunlar.
Criss Angel, aynen duymuştum.
Bak mentalist değil ha.
Hı hı.
İllüzyonistlerdir bunlar.
İllüzyonist.
<laughs> Anladın mı?
Mentalist tamamen ayrı bir sanat zaten.
Aynen. İllüzyon kısmını şahsen örnek aldığım şahıs, e, şahıslar bizzat bunlar abi. Ama mental kısmı tamamıyla benim burada yatan bir şeydir.
Anladım dostum. İllüzyonist olmak bir özel yetenek gerektiriyor mu?
Elbette abi. Elbette. Yani el çabukluğu diye hitap ettiğimiz bir şey bir şey vardır mesela. Bu el çabukluğunu çok hızlı bir şekilde kullanabilmen lazım.
Evet.
Bunu çok güzel bir şekilde yapabilmen lazım. El çabukluğu vardır. Mesela illüzyonun temelinde yatan şey nedir biliyor musun İskambil oyunlarında?
Nedir?
Seyirciye istenilen kartı seçtirme muhabbetidir.
İstenilen kart. Sen zaten hani ben bir kart seçiyorum ama sen onu zaten biliyorsun.
Çoktan biliyorum ben. Ama mentalizm çerçevesi altında yapmış olduğumuz illüzyon vardı, illüzyon vardı ya az önce.
Hı hı.
Şöyle yapmıştım hatta mentalizm.
Evet. O tamamen benlik bir şey zaten. Ben ben seçtim çünkü kartı.
O tamamen senlik bir şey. Ama deste bir illüzyonistin elindeyse geçmiş olsun. Sen istediğin kadar karıştır, istediğin kadar şey yap.
Evet.
El becerisi, el çabukluğu ve bazı teknikler ve karşı tarafın zihnini oyalayabilmek gereklidir abi. Böyle söyleyeyim.
Muhabbet ederken aslında bir yandan da oyalıyorsun değil mi?
E tabii ki de yani. Bak mesela senle şu anda konuşurken ben desteği iki kere kestim mesela. Senin ruhun duydu mu bunu?
Aynen. Yok. Fark etmedim bile.
<laughs> Anladın mı? Ha, mevzu bundan ibarettir yani. El çabukluğu ve karşı tarafı bir şekilde oyalayabilme. Mesela şöyle bir illüzyon, illüzyonist olabilir mi sence? Bir kart seç.
Hı hı.
Seç.
Seçtim.
Bak bir illüzyonist nasıl olmaz? Onu gösteriyorum şu anda.
Tamam.
Kartına bak.
Baktım.
Şimdi kartını araya koy.
Tamamdır.
Seçtiğin kart buydu. Hani olmaz.
Ha.
Anladın mı?
Anladım. Biraz daha muhabbet eşliğinde ve
Bunu sohbet eşliğinde, çünkü sen araya serçe parmak atıyorsun, iki kart kaldırıyorsun, neler neler yapıyorsun.
biz o muhabbet ederken sana bakarken onu görmüyoruz aslında.
Onları asla ya görsen bile beynin benim söylediklerime odaklandığı için burada görmüyorsun bile.
Evet.
Anladın mı?
Dikkat edemiyoruz.
Tabii ki de mevzu bundan ibarettir yani. Bu arada sadece İskambil üzerinden örnek veriyoruz da illüzyon da sadece İskambil'de geçerli olan bir şey değil.
Sahne gösterileri de var değil mi? Başka illüzyonist.
Tabii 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 tabii. Çok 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 gösterileri var.
Peki bu sanatta ilgilenmek isteyen bir kişi bu yola nasıl başlar? Nasıl başlamalı?
Nasıl başlar? Aha da bundan abi.
En basit yöntem bu mu?
En basit ve kolay yöntemi bu. YouTube'a girecekler arkadaşlarım. İşte çeşitli kart numaraları yapanlar var zaten. Onların videolarından baka baka, öğrene öğrene e, en başından bir on yirmi numarayı bakarak öğrenecekler zaten.
Evet.
Öyle söyleyeyim. Ha şurada şöyle oluyormuş. Ha şuraya parmağımı atıyorum ben.
Hmm.
Tabi bu esnada başlarına gelecekler ne biliyor musun? Ben söyleyeyim.
Kartlar.
Kartlar dökülecek, edecek, karıştıramayacaklar.
Dağılacak, dökülecek. Evet.
E, iki kart kaldırması gereken yerde on kart kaldıracak, üç kart kaldıracak. Bunlarla karşılaşacaklar. E, YouTube'a girdikleri zaman kart illüzyonları çeken arkadaşlar var. Onları izleyecekler abi. Ondan sonra bir konuma gelecekler ki kendi numaralarını kendileri yapmaya başlayacaklar.
Hı hı. Sen de süreç böyleler zaten değil mi?
Aynen öyle. Ama bu süreç, kendi numaralarını yazma süreci de yaklaşık bir, bir sene, bir buçuk sene alıyor abi.
E tabi zor bir, ne kadar basit görünse de bize aslında çok zor bir süreç değil mi?
Zor abi, zor.
Zor bir sanat.
Ya bir, bir numara yapmak zor bir iş abi gerçekten.
Evet.
Bak öğreneni çok basit ama karşı tarafı yeni öğrenmeye çalıştınız ya nasıl karıştırdı? Ben var ya şu karıştırmayı öğrenmem.
Bir ayımı falan almıştı. Sen de sen dener misin bak karıştırmayı mesela?
Bir ay. Deneyeyim.
Bak şöyle yapıyorum. Güzelce karıştırıyorum, tamam mı?
Ben bir deneyeyim bakalım nasıl oluyor.
Dene, dene bakalım bir. Kamu spotu.
Şimdi kamu spotu yapacağım resmen.
<laughs> Kamu spotu.
Şöyle alıyorsun. Doğru muyuz?
<laughs> Bak.
Bak daha kartı tutamıyorum.
Tabii tabii bak mesela örnek veriyorum ben.
<laughs> Pek olmadı sanırım.
<laughs> Öyle oluyor. Tamam işte.
Karıştırıyorsun ama hani şey olmuyor gene.
Ha. Buna elini alıştırman lazım.
O yetenek, hız olmuyor.
Tabii ki de buna elini alıştırman lazım mesela.
Zamanla.
Desteği hızlı bir şekilde kesmedir vesaire dediğim gibi.
Ya sürekli bu dönem buna çalıştın o zaman değil mi? Anladığım kadarıyla.
Çalıştık tabii ki de abi. Bu karıştırma var ya, içinde ne hileler barındırıyor. Bir bilsen, bir bilsen var ya neler neler. Neyse onları konuşuruz ilerleyen zamanlarda.
Tamamdır dostum. Türkiye'de bu sanatı dünyaya göre nerede görüyorsun?
Yerin dibinde görüyorum abi.
Yerin dibinde.
Yerin dibi demek haksızlık olur. Magmada görüyorum o derece yani.
Bak.
Magmada görüyorum. Neden diyecek olursan. Şimdi numarayı ülkemizdeki insanlar şöyle izliyor. Ya oğlum kesin şöyle bir şey ya. E kardeşim o tarzda izliyorlar.
Ya da kesin ip var değil mi?
Ama yurt dışında iş böyle işlemiyor işte. Yurt dışında olayın akışına bırakıyorlar. Abi süper yetenek diyorlar mesela. Abi nasıl yaptı diye adam düşünmeye başlıyor.
Hmm.
Ama bizdekiler destek, mesela bir kart numarası yapacak oluyorum ben bir kişiye. Bunu mesela Ulus'ta çok yaşadım ben. Gençlik Parkı'na gidip e, stand değil de küçük çaplı bir masa kurup orada yapıyordum mesela lise zamanında, lise üçte falan.
Hı hı. Evet.
Adam diyor ki bak kart numarası yapıyorum, desteği elinde tutuyorum oğlum kesin bir şey var. Abi nasıl yapacağım o zaman onu?
<laughs> Yani.
Kartı kulağımla mı karıştırayım ben, nasıl yapayım o zaman yani?
<laughs> Doğru.
Öyle değil mi? Yerin dibinde olan bir meslek. Bunun sebebi de e, ülkemizdeki illüzyonistler değil, tamamıyla karşı taraf abi maalesef ki. Hep böyle bir şey arıyorlar, böyle bir açık bulacağım. Bunu ya kardeşim bulma.
Eğlenmene bak değil mi?
Eğlenmene bak.
Aynen.
Elbette bir şeyi var. Yani ben hem bu yeteneğe sahip olacağım hem de ücretsiz gösterim <laughs> yapacağım yani.
Yani.
Yerin dibinde ülkemizde.
Hiçbir yerde gösteri yaptın mı? Gösteri yaptıktan sonra ya da gösteri esnasında yaşadığın bir aksaklık oldu mu?
Abi var ya şu anda o soruyu sordun, içim bir cız etti benim. <laughs> Çok berbat ötesi şeyler yaşamıştım abi yani. Yani var ya bir daha bu işi yapmam diye düşündüm ben herhalde yani. O derece rezil olmuştum sahnede. Benim bir illüzyon numaram var abi. Seyirciye kart seçtiriyorum. Seyirci kendi eliyle seçiyor kartı. Desteğe ben dokunmuyorum. Deste sıfır. Daha jelatiniyle açıyor desteği, tamam mı?
Evet.
İçinden bir tane kart seçiyor. Seçtiği kart benim tişörtümde çıkıyor. Bak tişörtümde çıkıyor, tamam mı?
Hmm.
Numara bu. Numara yaparken tişörtü giymeyi unutmuşum abi.
<laughs> Çok kötü bir durum ya.
Beyaz bir şey bekliyorum, tamam mı ben? Üstüm zaten beyaz uzun kollu bir body vardı. Onun üstünde siyah deri bir şeyim vardı. İllüzyonistler hep siyah beyaz takılır. Dikkat et buna, tamam mı?
Aynen.
Şey şöyle gözüm kap gözümü falan kapattırdım sahnede ben. Şimdi kartı hep birlikte düşünüyoruz, düşünüyoruz ve ben kartın yok.
Bir çıkardın.
Çıkardım, yok. Herkese bir sessizlik oldu. O esnada bir şey bekliyorsun. Aa falan bekliyorsun ya da şunu bekliyorsun.
Gözün de bağlı.
Gözüm de bağlı, görmüyorum ben de. Hiçbir şekilde ses soluk çıkmadı. Soyundum lan, acaba arkamdan bastırdım ikisini dedim böyle. Çünkü deseni burada gösteriyorum.
Aynen.
Sayıyı arkama yazdırıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Arkayı döndüm, yok. Şunu indirdim. Led'den kendime bir baktım. Bomboş. <laughs> Hiçbir şey yok. Orayı, olayı nasıl toparlamıştım biliyor musun? İşte e, mentalizm insanı her zaman kurtarır abi. Eğer böyle bir aksaklık yaşanabilirse diye seçilen kartı zarfa koydurup, tamam mı?
Evet. Zarf, normal zarfın içine.
Aynen sahnedeki kutunun içine koydurmuştum.
Hmm.
Tamam mı? Bir şekilde olayı o kutuya bağladım ve öyle yırtmıştım. Ama oradaki rezil oluşum rezil olmamla kaldı yani gerçekten.
Ama bu da aslında güzel bir şey yapmışsın. Hani herkesin beklentisini tişörte çekmişsin.
Aynen öyle.
Yanlışlıkla da olsa en azından.
Aynen öyle.
Ama beklenti buradayken beklenti bir anda oraya gitmiş.
Ama şöyle bir şey oldu. Ben üstümü açarken kartı söyledim ya.
Hı hı.
Önceden söylediğim için kartı burada gördüklerinde pek etki yaratmadı işte. Anladın mı?
Ha, o etki, o etkiyi alamadın.
Aynen öyle. O etkiyi alamadı. Yani burada seçilen kart kupaydı diyerek mesela çıkartıp burada kırmızı kalp gördükten sonra atıyorum yedi idi.
Hı hı.
Onu da arkamda görselerdi daha güzel bir şey olacaktı ama işte geri zekalılık olunca tişörtü giymeyi unutuyorsun.
Nasip olmadı diyor ha. O günkü yaptığın gösteride atmosfer nasıldı?
Gene o abi kaf...
Herkes seni dikkatlice izledi mi? Ya da şaşıranlar oldu mu veya eleştiren oldu mu seni sahnede?
Şöyle söyleyeyim. Ee, gösterileri sınav kolejlerinde yapıyorum. Böyle liselerde, işte bazen üniversitelerde yaptığım da olmuştu mesela.
Evet.
Üniversiteler derken üniversitenin küçük bir konferans salonu oluyor mesela. Orada işte sınıfları topluyoruz. Sınıflarda kastım yani altmış kişi falan oluyor yani öyle söyleyeyim.
Ha, öyle çok değil.
Tabii öyle çok değil abi. Onlara yapıyorum. Çeşitli kafelere yapıyorum. Atmosfer muazzam oluyor.
Hı hı.
Muazzam oluyor. Bir de sahnede olunca ister istemez oğlum kesin şöyle oluyor diyen tip yok yani.
Ha, direkt herkes eğlenmeye gelmiş.
Anladın mı? Tabii ki de eğlenmeye gelmiş oluyor ve herkese bir şekilde ayak uydurtabiliyorum kendimi. Öyle donuk değilim yani, anladın mı?
Evet. Hı hı.
O güzel oluyor ve benim gösterilerimde şöyle bir şey vardır. Olaya dahil olmayan kimse kalmaz.
Her şekilde bir şekilde beni dahil ediyorsun yani.
En köşede en köşede oturan bile dahil dahil olur yani abi. Dahil ederim ben o insanı da, anladın mı? Dahil ederim bir şekilde. Herkese top dağıtırım, herkesten bir çekim yapmasını isterim mesela. Bir şekilde dahil olur.
Hı hı.
O meraka büründürürüm yani, öyle söyleyeyim.
Anladım dostum. Kazancın oldu mu?
Oldu. Kazan kazancım oldu.
Yani eğer özel değilse ne kadar oldu?
Kazan <laughs>
Ne kadar bir kazancın oldu?
Abi tüm gösterilerimi söyleyeyim, bir gösteri bazını mı alalım yani?
Yok, bir gösteri bazında soruyorum ben. Sahneye çıktın, iki saat gösterini yaptın, şovunu yaptın, neyse.
İki saat olmuyor ya.
Ne kadar süre?
Bir saat oluyor.
Bir saat. Mesela bir saatlik şovunu yaptın, sahne gösterini yaptın. Ne kadar kazandın?
bin ila üç bin beş yüz arası değişir abi benim gösterilerim.
bin ila üç bin beş yüz arası.
Aynen öyle. İllüzyon yapacaksam bin beş yüz lirayı geçmez.
Hı hı.
Ama işin içine mental koyacaksam, mental zaten iki gösteriden falan oluşur ve yarım saat yarım saat bölerim ben.
Hı hı.
Daha uzun gösteriler ve herkesi dahil ettiğim ve ekstra yorulduğum gösteriler olur benim. Onlar da iki bin liradan aşağı olmaz abi.
iki bin liradan aşağı olmaz. Yani bir saat içinde iki bin lira falan kazanmış oluyorsun.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Tabii. Zaten beni bir yere çağıran, yani çağıracak olan kişiler illüzyonistlik adı altında çağırıyorlar ya da mentalizm yap diye çağırıyorlar.
Evet.
Ben öyle söyleyeyim yani.
Abi.
Ama şöyle bir istatistik var abi. Mentalizm adı altında çağıranlar bir daha illüzyonistlik istemiyorlar, <laughs> haberin olsun.
Cidden.
Sürekli mentalden çağırıyorlar. Çünkü daha etkileyici abi. Yaptığım en büyük gösteriyi anlatıyorum abi sana. En büyük gösteri. Altınpark civarındayız. Yanlış hatırlamıyorsam lise son falan bu arada, haberin olsun.
Hı hı.
Sahnede kendimi astırdım. İki tane de tabut vardı. Tabutların içine kendimi koydurdum. Tabutlar omuzlara kaldırıldı.
Evet.
Sahneye birisi çıktı. Tamam mı? O çıkan kişi bendim işte.
<laughs> Çok ilginç.
Mesela. <laughs> Anladın mı?
Halbuki tabutun içindeyim yani. Bu esnada hiçbir siyah çarşaftır falan örtülmedi. Her şey ulu orta yerde oldu yani.
Şimdi komik bir daha şey yapayım. Herkesin dediği gibi. Kesin başka biri vardı.
Kesin iki tane Adem var. <laughs> Tabuta kendime gömdürdüm. Gömdürdüm demişim. Koydurdum. Tabutlar kalktı. Kalktıktan sonra tabutun içi de gösterildi. Oradayım. Bu esnada da omuzdayım ha.
Hmm.
Omuzlardayım ha. Tabutlardayım bak.
Hı hı.
Ee, doğal olarak yerle de temasım yok benim.
Yani.
Tabut kapandı. Sahneye siyah pelerinli birisi geldi. Kaldırdı ben. Tabutun içi açıldı. Kimse yok.
Kimse yok. Kardeşim ben geldiğin için teşekkür ediyorum tekrardan.
Rica ederim her zaman.
Güzel bir içerik oldu, güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle, her zaman. Her zaman abi. Ben de çok memnun oldum bu arada.
Yani mentalist konusu, hani illüzyonistlik konusu her zaman ilgimi çeken bir konu olmuştu.
Peki illüzyondan mı etkilendin, mental numaradan mı etkilendin?
Ya doğrusunu söylemek gerekirse mental numaradan etkilendim.
<laughs> Renk ve ülkeden değil mi?
Yani arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek dileğiyle.